Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft diyeceğim. Minecraft değil. <laughs> Arkadaşlar bu oyunun adı neydi ya? Bilmiyorum ama.
Stickman.
Ha?
Stickman.
Stickman'mış.
Bilmiyorum.
Onu oynuyoruz.
Bu oyunu eskilerde yapılmıştı.
Kılıç oyunu
Bu oyunu bilenler eskiciler.
Evet.
Yani eski şeyleri bilen. En eski olan da Roblox. Roblox kaç gün geçti?
Evet.
120 yıl geçti hatta. Paralı olmuş. Paralı niye olmuş?
Ben Thanos olduğum için rengim mor olacak. Thanos geldi.
Ben de hayır.
Dur dur kafaya.
Frank şeydi.
Kafaya bakalım. Thanos kafası yok mu?
Ben de bakayım.
Thanos kafası yok.
Hayır. Kapan.
Keşke Thanos kafası olsaydı. Ama Iron Man şeyler hepsinden var ama Thanos yok. Thanos babayı niye eklemediniz ha?
Thanos baba şu. Thanos baba şu galiba. Thanos baba. <laughs> Babam.
Thanos babayı şunu mu seçsek?
Ne? Ben niye alamıyorum? Ben o yeşilliği alacağım. Yeşil çok güzel bir tane var.
Ha. Arkadaşlar biz bu reklamı şey yapalım öyle gelelim bence.
Evet geldik.
Bu Thanos babaya yakışır.
açıldı. Bu da bana yakışır.
Yok hiç yakışmaz Thanos babaya. Thanos baba daha güçlü. Gitti gitti çok gitti ha.
Hadi bakalım. Başla. Bakalım hadi.
Selamünaleyküm. Thanos babaya hoş geldiniz. Thanos baba yolculukları.
Selamun aleyküm.
Burada.
Frank'a hoş geldiniz. Arkadaşlar Brawl Stars oynayanlar biler. Frankenstein.
Thanos baba. Thanos baba gücü.
Abo Thanos. Thanos sen neler fırlattın, her şeyi yok.
Thanos mu?
Thanos.
Thanos baba. Valla ben aşağı indim. Efe ha, izin verme ya.
Abi abi.
İn usta. Yallah. Ez.
Kalkan açtım.
Kalkan.
Ay.
Uçtum valla ben göklerde kart.
Son anda.
Son anda. Ben kalkan. Ben de açarım.
Hepsi gitti. Hepsini de ben öldüm.
Ben açtım. Ben açacağım direkt. Ben açayım.
Kalkan
Thanos babaya bulaşanı Buraka'ya bulaşmıştır.
Bulaşır. Buraka.
Evet, Buraka çünkü Thanos baba.
Arkadaşlar bu da Buraka'ya başladı. Bu da Buraka'ya. Bu Burak mu nedir?
Buraka,
Ona başladın ha. Taktın o kafaya.
Thanos babanın eldiveni bende Buraka.
Frank uçuyor.
Sana vereceğim.
Frank işte öldü.
Hayırdır Allah.
Abi.
Ya. Bak bak ne yapıyor? Sen Thanos babaya ha?
Ölüyorum abi.
Sen Thanos babaya ha?
Abi ölüyorum abi.
Al bunu yersin. <laughs> Kafana ye.
Abi. Aha.
Thanos baba iki tane yiyor şeyde.
Onlar sıfır.
Kalkan gücü.
<laughs> Sen kimsin?
Thanos babaya vurdu.
Birim.
Thanos babaya vurdu. Sen ne ala Thanos babaya vurursun? Dur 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 dur. Tekrar şu dörtlüye gir. Thanos baba bu.
Thanos bak.
Tamam, go.
Evet bak, niye bonus? Onlar yeşil erkek, biz niye kızız?
Ne kız? Thanos baba kız mı?
Evet.
Aa, seni de döveceğim, gel buraya.
<laughs> Ben ne alaka? Abi uçuyoruz abi.
Sen Thanos baba ya. Sen gel buraya. Gitarlıyı bana bırak. Aa, yukarıda. Gel lan.
<laughs> Tank.
Yere uçurdun.
İşte Frank.
Oğlum haydi lan.
İşte Frank abi getirdim Thanos.
Thanos babaya karışanı bana karışmıştır.
Arkada abi arkada.
Thanos babaya karışan bana karışmıştır ha.
Yenge arkada. Abi.
Thanos babaya bulaşan bana ve Burak'a bulaşmıştır.
Koş abi. Abi koş Thanos.
Thanos, Thanos babaya.
Arkadaşlar burada Thanos'a taktı.
Gel buraya.
Oha.
Ya Allah.
Ben senden daha
Yavaşça indir. Sonra bum. Bunu hatırladın mı? Bunu hatırladın mı? Sonra peki bunu hatırladın mı?
Abi.
Peki bunu? Oha, gömüldü.
Abi ben
Bir yumruklukta. <laughs> Tam sonra çaktı.
Bir dokundun. He, ortada sıkıştı.
TikTok videosu Normalde eşofmandan
Bu reklamı geçelim.
Geldik, geldik.
Evet, geldik.
Sonunda saldırmaya başladılar bunlar.
Hileciler.
Thanos babaya vurmadı. Aa, ben de vur. Thanos baba ne oldu sana?
Kazandık ha, merak etme. Ananı.
Tövbe de.
Tövbe. Yallah.
Thanos babaya bulaşan bana bulaşmıştır be Burak.
Yeter artık.
Çıkıyorsa-
Abi gidiyoruz abi. Ah be.
Thanos baba uçamaz. Uçamıyor. Ya Allah. Vurdum valla bir tane.
Abi gel buraya abi. Bir kişi gitti. Bir yere gitti.
Çaktık ona bir kişiye. Çekil oradan. Bomba geliyor. Bombacı mülayim geliyor. Kaç. Bir yumrukluk zaten. Ve o yumruğu da Thanos baba vurur. <laughs> Thanos baba havada vurdu.
Paraya bak.
Thanos baba havada vurdu. Havada vurdu yar yara.
Thanos baba ne yaptı?
Thanos baba yok eder köpeği. Ne bakıyorsun lan?
Hala
Thanos baba. Aa, Thanos baba uç. Uçamıyordu doğru. Uçamıyordu.
Thanos uçmaz. Uçmaz uçar. Aa.
Ne oluyor lan?
Diğeri Ferrari.
Bak kırmızıyı deneyim mi? Aa, gel lan buraya.
Abi gitti.
Gel lan. Gel lan.
Ha, çocuk.
Oğlum sen ne? Ne oldu, Thanos babayı vurursun?
Abi
Bak hala vuruyor. Hala vuruyor. Aa! Thanos baba bu ne? Thanos baba. Thanos baba bu nerede ya? Uç. Gel buraya. Thanos baba ilk.
Thanos babaya bak.
Hoşlandığım kızın iyi giyinen erkek
Thanos Baba.
Thanos baba geri geldi.
<laughs> Thanos Baba olmuyor ha. Thanos Baba'nın gücünü göreceksiniz.
Abi
Hepiniz göreceksiniz. Thanos Baba çok yaşa.
ben niye görüyorum? Ben aşağıda kaldım.
Thanos Baba'ya. Thanos Baba'ya. Burası Thanos Baba'ya ait. Thanos Baba'nın gemisi. Ata bundan daha iyisi. Thanos Baba'ya daha iyisi yok.
Oha.
Thanos Baba.
Abi.
Örümcek adamlı en son gebertmişti sanki.
Ha, ha.
Thanos Baba gebert şunu. Aa, Thanos Baba. Gömülme. <laughs> Thanos Baba zehir yemeği çok sever.
Dur dur. Başka kim çalak? Şirken ama şey sığınım. Bak Azrail gelir.
Halay çeken misin?
Şunu alacağım.
Her birim. Thanos Baba geldi. Surprise.
Surprise.
Thanos Baba'yı özlediniz mi ha?
Thanos baba sizi gebertecekler.
Bak Thanos Baba'nın renginde. Hadi bay bay size.
Thanos baba maviymiş abi.
Ne?
Thanos baba mavi.
Mavi değil.
Şun.
Aha bak şimdi Thanos Baba'nın rengi geldi. Rengi. Siz Thanos Baba'nın rengiyle gömüleceksiniz.
Suya düştüm. Suda ölünür mü be?
Ah canım.
Suda oha.
Thanos Baba'ya ha. Thanos Baba'ya şunu.
Sana bir şey yapmadım. Bulut ne oldu Bulut? Arkadaşlar bizim kuşumuz var Bulut.
Ben en son bir tane videoda şarkı söylemiştim.
Uğraşacağım.
Ama o videoyu attım, onu hatırlamıyorum.
Erkek 1-0 öndedir dediği TikTok videosu.
Thanos Baba'ya ha. Thanos Baba'ya ha.
Bence abi değişecek.
Niye?
Şunu aç. Aynı abi diyor. Şu bence.
Thanos Baba'ya karşı biz. <laughs> Wow. Bu ne?
Hı.
Çok Açsana.
güzel. Açtım.
Thanos Baba'nın eldiveni nerede? Allah! Thanos Baba ne oldu sana? Al sana. Uç. Göklerde kartal gibiydi.
Nasıl bir-
Kanatlarından vuruldu.
Thanos, Thanos.
İşte bak Thanos Baba uçar.
Örümcek adam gibi uçar. Sen Mega Mortis'e benziyorsun.
Git. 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 Aa bak gitti işte Thanos Baba, aferin sana.
İzle.
Don böyle donarsın. Aa! Nereye götürüyorsun onu? Dönüyor.
Bilmiyorum.
Dönüyor. Dur lan.
Ben de burada kaldım.
Aa, kılıç git.
Al sana kılıç.
Lan.
Aa, gidiyorum. Aa, gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Thanos Baba uçar.
Bana niye yine bir ayakkabı?
Bu ne la, bu ne? Kaldır şunu. Kıracağım bak ben bunu. Kırarım.
Al bunu da kırabilirsin.
Tamam. Kırayım. Lan bir. Aa, gidiyorum. Aa, gidiyorum, gidiyorum. Thanos Baba gidemez. Thanos
TNT atarım ha.
Thanos Baba gidemez işte. Bak kırayım ben bunu. Her yeri sen şeyle doldurdun.
Ben niye böyleyim?
Benim uga bugamı aldı.
Buga buga buga.
Söyleme lan, o benim uga bugam. Aa, gidiyorum. Thanos Baba gidemez. Thanos Baba gidemez. Aa, gidiyoruz. Gidiyoruz. Aa, ezecek seni. Ezemedi. Taktiği yukarı uçmak.
Şimdi alta gitti.
Bay bay. Aa, gidiyorum. Gidiyorum. Ezeceğim.
Trenin üstüne çıksak bile ölüyoruz ya.
Trenin içi alevlerle dolu. Ayağını yandı senin. Thanos Baba'nın ayağı yanmaz.
Thanos Baba şunu yer.
Thanos Baba'nın. Aa, buzağı. Buzağı yok. Thor olmuş gelmiş.
He he. Thanos Baba geldi.
O Thanos Baba değil ki. O Thanos Baba'nın eldiveni değil. O Iron Man'in eldiveni. Senin akla Thanos Baba'nın eldiveni. Oo, alevli kılıç. Alevli kılıç. Thanos Baba'ya alevli kılıç yakışmıyor.
Yakarım seni bak küçücük. Yakarım seni.
Örümcek adam oldum ya.
Ya ha.
Ya Allah. <laughs> Top gibi vurdu bana. Nasılsın top, iyi misin? <laughs> Lan Iron Thanos Baba'nın eldiveni almış. Thanos Baba ez onu. Eldiveni niye aklı alırsın?
Thanos, Allah senin cezanı versin. İnşallah yer altında ölürsün.
Thanos Baba ya. Thanos Baba şimdi seni yok olmuyor lan. Thanos Baba seni yok edecek. Gel buraya. Süper patlama. <laughs> Aa, uçuyor. Göklerde kartal gibiydi.
Ne oluyor?
Kanatlarda vuruldu.
Teşekkür. Niye ki oraya?
Thanos Baba her zaman kazanır. Aa, kayıyor Thanos Baba. Yine. Baba bu sana ikinci defa geldi ya. O Thanos Baba. Thanos Baba. Thanos Baba alttan böyle yaktı. Halay çekiyor. <laughs> Thanos Baba şimdi halay çekecek kazandığında.
Oho.
Ah, silah getirmiş.
Çok iyi vuruyor.
Adamsa silah bırak. Adamsa gel yumruğu yumruğa.
Bırakamıyor. Oyun böyle.
Bak halay oynuyor. Hemen basma. Al sana dondurmacı. Dondurmacı geldi.
Thanos.
Thanos dondurma. Dünyanın en iyi dondurması.
En iyi markası demek istedim.
Ay, Thanos Baba kendi gebertiyor. Thanos Baba. Al sana. Aa, uçuyor Thanos Baba.
Thanos Baba uçamaz.
Demek ki öyle gücü varmış. Ha, gidiyordu ha. Ha, gidiyor.
Sanki Roblox'u çok sevmiş gibi bir de Roblox videosu çekti abi.
Kimde?
Abi diyorum ya Entity.
O eski hesabımda kaldı. Bu arada arkadaşlar shortslar yaptık. Onları izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Hayvan gibi vurdum işte. <laughs> Thanos Baba öyle vurma. <laughs> Vurursa Thanos Baba seni yer.
E video çalışmıyor video şeyi.
Çalışıyor.
Dur mu? Ha.
Yine mi örümcek adam Thanos Baba? Haydi lan. Haydi oğlum. <laughs> Thanos Baba'ya ne hakla cüret edersin ne bakmaya? Yan bakamazsın sen Thanos Baba'ya. Ha! Oh, sandım. Ha, bunda öyle bir şey yokmuş. Gel lan buraya. Şimdi yedim seni. <laughs> Surprise.
Surprise.
Surprise. Nereye kaçıyorsun lan?
Surprise.
Adam sen kaçma.
<laughs> Adamım lan kaçıyorum ama.
Adam sen kaçma. Surprise.
Surprise.
Ben lan.
Surprise.
Hoppa. Oha, nereye kadar uçtun Thanos Baba. Baba. İyi ki onlarla koyuyor ha.
Surprise.
Bir şey oldu sandım.
Ya.
Bak nasıl engelledim.
Surprise.
Surprise. Surprise. Surprise. Surprise.
Surprise.
Geber lan, bir türlü gebermedin.
Ha.
Gel lan buraya, kaçma. Adam sen kaçma.
<laughs> Adamım ama kaç.
Bak kaçarak kazanıyor. Thanos babanın silahı. Muz silah. Niye arkasından bir de ateş çıkıyor. Patlıyor bir de. Gelişmiş mi bu oyun? Oynamayalı gelişmiş. Oynamayalı gelişmiş.
Hugu gaga hugu gaga.
O ne?
Bak ışınlanıyorum. Bununla ışınlanma gücü gelmiş buna bak. Şimdi izle.
Bay bay. <laughs> Thanos Baba tırmandı.
Bu nasıl bir...
Thanos Baba ejderha kılıcı geldi.
Oha.
Thor gel buraya Thor. Thor seni yeneceğiz. Thanos Baba seni yiyecek.
Thanos.
Ayağa bağlandı. <laughs> Nasıl? O TNT gel buraya. Al sana TNT.
TNT.
TNT bile mavi.
Al sana.
TNT niye mavi ona?
Oha.
Uga buga uga buga buga. O mavi yok.
Oha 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 abi.
Hadi bay bay. Al sana. Al sana TNT. TNT uçtu.
Suyu ne alan?
Suyu ne alaka?
Ben artık süper su.
Madenci Thanos.
<laughs> Madenci Thanos diye bir şey mi var?
Zaten ben uydurdum. Aa, uçuyorum. Ben 13, sen 4.
Hoşlandığım kızın ilk
Kaç tane reklam oldu abi?
giyinen erkek 1-0 öndedir dediği TikTok videosu.
Niye olmadı?
Sus erkek.
Ha sen 6, ben 13. Thanos Baba 13. Az bak sana tekmeyi yapıştırdı. <laughs> Thanos Baba tekmesi daha güçlü. Yine mi bu örümcek adam? Ha, örümcek adam uçuyor.
Örümcek adam kazanma.
Örümcek adam senin takımında.
<laughs>
Onun eşyasını çalmıştım.
Çaktırma dedi.
Şimdi çaktırma işte. Ha ha ha. Gel lan buraya. Mavi testere seni yiyecek.
Mavi testere dünyanın en iyi markası.
Aa, uçuyor. Uçamadım. Kazandık. Hey, kolum krampa gibi. Kolum kramp oldu. Oh, bak Thanos babanın yumruğu. Ya. Patlarsın işte bak. Böyle patlayacak.
İşte örümcek adamın yumruğu.
Tam. <laughs> Oha, sekti. Sekti.
Sekim geldi.
<laughs> Sekim geldi. Thanos baba sen sekti. Bu ne? Ha.
Süs.
Tamam. Ha! Uçuyor. <laughs> Thanos baba artık uçuyor. Sana böyle tekmeyi yapıştırıyor.
Artık benim hepsi sana işledi.
uçuyor. Thanos baba al bari bunu ye ya. Oha! Oha oha oha.
<laughs> Sektiriyor musun? Uç uç uç.
Gel buraya.
Oha.
Gel buraya, kaçma. Böyle kaçarsın ha.
Kaçarım, al sana kaçmak.
Yine mi bu ya? Ben bundan sıkıldım artık, başka bir şey gelsin. Özellikle torun çekici gelse seni yedim.
Gelmez.
Bay bay.
Yeter artık, sıkıldım. Ben şu aha sorun var, oynayabiliyorum.
Dur dur.
Gel. Ah. Kolum gitti ya.
Kolum krampa girdi. Benim kolum kramp oldu. Thanos'un eldiveni. Thanos baba al senin eldiven getirdik.
İzle bak ne getir.
Kaptan Amerika.
Kaptan Amerika'yı hiç sevmiyorum.
Icardi.
Surprise. Hadi götürüyor bizi Efe.
Anam.
Usta götür gidiyoruz.
Abi yardım et.
Uhu, uçtu.
Kılıncı değiştir ya, boş. Boş. Dur. Kılıç. Random mu seçsem ya?
Biz niye satın almıyoruz?
Bilmem. Mal olduğumuz için ama. <laughs> Şaka yaptım, bu espriydi. O ne?
Olabilir.
Ana! Yeni bir tane bir şey gelmiş.
Zaten.
İzle, İzlemek lazım arkadaşlar, izleyip geliyor.
Senden önce fark ettim. Usta üstüme düştü usta. Usta yardım et. Çekiç mi artık?
Anam bu ne lan?
Şey, kamyon mu getiriyorsun? Ne getiriyorsun usta, yardım et. Usta! Usta bak sana para verdim.
Anam bu ne?
Vermiyorum ha.
İstemez. İstemez. Evet. Ah. Hadi be, hadi be kanka. Arkadaşlar.
Basmayı sen bilmiyorsun. Ne arkadaşlar?
Seçtim ben.
Seçemedin.
Seç sabun. Sabun adam. Aç aç abi sabun. Abi, abimin yarısına düştü.
Arkadaşlar. Arkadaşlar sabun bulduk. Hadi elimizi yüzümüzü yıkayak.
Evet hadi. Burnunu getir. Nasıl bir şey?
Sabun kanka. Gücü ne? Bu ne? Oha uçuruyor, baloncuk yapıyor. Sadece baloncuk mu? Bir de uçuruyor baloncukla. Baloncukla uçuyorsun. Göklerde kartal gibiyiz. Abi başka bir şey. Uy, sabun gücü. Sabun gücü. Hu. Bu güzel ha. Ha, ne oluyor? Kalkan aç. Oha, dev geldi. O kırmızı fırlatıyor bir de. Bayağı baloncuk. Ne bakıyorsun lan? Geberin oğlum. Sen patlat. Ah! Kederim sizi. Tonus babanın artık yeni eşyası. Sabun. <laughs> Sapun adam. Adam. Uç uç. Selamun aleyküm. Geber. Göklerde kartal sabunun orada kaldı. Aa, ben uçuyorum göklere kadar. Aa, uçtum. Yeter artık uçmak istemiyorum. Dev gelmiş. Oh dev dev. Lan bir bırak beni, bir rahat bırak. Evet. Tüm güçleri kullanıyorum valla. Top gibi sektik. Ah! Üstüne de kalkan açsak. Kalkan üstüne sabun. <laughs> Ne bakıyorsun lan? Bu arada sabunlar da yok ediyor. Sabunlar da yok ediyor. Son anda sabun geldi, yoksa geberiyordum. Şöyle evet.
Dans eden ben.
Biz burada savaş mücadelesi veriyoruz bu çocuklar.
Yardım. Yapıyorum bir de. Hayır hayır. Oh kafam.
Yardım et. Aşağıda mücadele veriyor. 109 kişi öldürmüşüz.
Geldim geldim.
Bana geçti sanırım.
Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam. Ve aleyküm selam aleyküm.
Selam.
Ve aleyküm selam abi.
No.
Sabunla dans eden ben.
Ölüyorum abi, ölüyorum. Vata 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 vata. Biz burada sabunla mücadele veriyoruz.
Canaz kapışıyor. Uçuyorum bir de. Sabunsuz uçtum.
Yeter artık ya, bir yoruldum.
Bence ben de valla.
Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Kanalımız mı?
Kanal.
Bay bay.
<laughs> Bay bay.
Abi bırak, bay bay dedim. Kapatamadım. Kapatamadım.
Videoyu kapat.
O zaman bay bay.